yanımızda. Olur gelir. Karşı karşıya kaldı. Muskara aman Allah'ım Tanrı. Son anda Muslera çıkarttı Hayvan Oğlu. Zalim'in oğlu Geraldo gelir sağdan. Geraldo çıkarttı Umut. 1-0 oldu Ümraniye Spor 1. Galatasaray 0. Muslera kurtarsaydı gol olmazdı. Mertens'ten Kerem'e. Kerem bıraktı. Hırz düşmanı yıkardı. Şut. Filancı yaladı Umut. Orta içeriye Mertes'ten Abdül Babasının adı Fanasi. Oğlunun adı Kerim birbir. Şimdi orta geldi içeriye. Oğul zaman Allah'ım Tanrım burası bir saplama. Ulan diğer golü anlatmadan başka bir tane golü anlatma lazım vermesin bir durum ya. Galatasaray gol atamaz Sümraniye kazanır. Şemsettin Bey yine 100 yılın tespitini yaparken penaltı itirazları var. Hakem Mara gitti ve karar penaltı. Galatasaray penaltı kullanacak. Zalim'in oğlu, ırz düşmanı, saplamanın mucidi, Mauro Icardi ruh hastası. 2-1 gerideyken Palen Katil Ayman oğlu Alay edin alay. Bütün milleti işcinsel yapacak az kaldı. Icardi iki, 2-2. Iki. Abdülkerim orta içeriye saplar. sapla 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 araya saplar gibi sapladı Mekkeli müşriklere saplar gibi sapladı Ebu Cahil'e saplar gibi sapladı Mauro öz düşmanı yıkardı 2